Saygıdeğer arkadaşlarım, ikinci videoya hoş geldiniz. Çünkü kamerayı aynı yere hiç ellemedim. Görüntüyü aynı yerden başlatıyoruz. Şimdi <clears throat> resmimize devam edeceğiz. Tabii bu kurumuş. Şimdi bu artık tuvalden sökmek biraz zor. Yani deforme eder tuvali. Evet. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İpimiz. Evet. İpimizi aldık. Bakalım. Şuradan şöyle. Keselim. Tutkalımız. İpimizi tutkallıyoruz. Hani bunu konuşuyorum çünkü görme engelli arkadaşlarımız ne oluyor diye öylecene hiçbir şey anlamadan ne oluyor falan. Onun için ben onlar için konuşuyorum. Şimdi bir ip parçası kestim gene tekrar. Tabii görenler görüyor, onlara söylemeye gerek yok da. Bakalım, yapıştırıyorum. Öyle kafama göre yapıştırıyorum. Bakalım ne çıkacak sonunda. Evet. Şöyle tutkallıyorum. Yani arkadaşlar hemen çabucak da tutmuyor. Bir takım şeyleri yerleştirmem gerekiyor. Yerli yerine ipleri. Şimdi tamam, görmeyenler için anlatıyorum da hani şunu yapıyorum bunu yapıyorum demiyorum çünkü Sürpriz yapacağım. Ha. Ne çıkacak bakalım. Bakalım bu Eşref ne yapacak? Evet. Bunu da yapıştırdık. İpimizi alıyoruz. Zaten hep işimiz şimdi ip yapıştırmak. Evet. Bir ip daha kestim. Değerli arkadaşlarım. Beni izleyenler, vallahi sıkılıp da kapatırsanız o zaman aa bunu nasıl yaptı ya demezsiniz. Ama şunu şöyle yaptı, böyle başladı falan falan dersiniz. Ama şimdi birinci, ikinci, üçüncü videoyu, dördüncü videoyu sırayla izlemezseniz o zaman sonu izlerseniz aa bunu nasıl yaptı? Ama zaten benim amacım bunu nasıl yaptı dedirttirmemek. Seyredip nasıl yaptığını göreceksiniz. İşte bu kadar. Bu kadar kolay. Evet. Hop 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 hop. Bu romatizma hastalığı var. Bu ankilozon spondilit dedikleri. İsmini de tam söylüyor muyum, söyleyemiyor muyum bilmiyorum da. Yani tıpla uğraşanlar gülebilirler bana yanlış söylersem. Şimdi kollarımı hep havada tutmam gerekiyor ya. Fazla tutunca omuzlardan acımaya başlıyor. Onun için dayanabildiğim sürede yapacağım. Kusuruma bakmazsınız. Bir ip daha kestim. Görmeyenler için söylüyorum. Bir ip daha kestim. Hemen hemen 10-15 santim uzunluğunda bir parça. Kafama göre yapıştırıyorum. <laughs> Ne yapıyor bu adam ya? Allah Allah. Resim yapıyorum abi. Evet. Bana diyorlar ki <laughs> bazen Eşref amca çizmeyi çok seviyor musun?
Niye sevmeyeyim ya? Kışın işime yarıyor, ayağıma giyiyorum. Başladılar gülmeye. Ya Allah Allah. Öyle demedik amca ya. Ne dedin? Resim çizmeyi seviyor musun? Tabii seviyorum. Niye sevmeyeyim? Sevmesem bu duruma gelir miydim? Evet, yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz, yapıştırıyoruz. Evet. Hay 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 hay. Bir küçük daha. Şimdi bir küçük daha ip keseceğim. Bu da herhalde 5 santim falan gibi olacak. 5 santim, evet. Ölçmedim ama tahminime göre söylüyorum. Evet, bunu da yani yerini buluyorum da ona göre. Evet. Bunu da yapıştırıyoruz. Ay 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 ay. Bir gün böyle <laughs> size anlatayım da gülün. Misafir geldi kalmaya. Şimdi tabii ev ufak, fazla büyük değil. Ama bu anlattığım hani daha Nilüfer'le evli falan değildim. Gece resim yapıyorum ama öyle bir şey ki salonun masasına oturdum. Orada çizim yapıyorum. Hani eskiz falan böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Misafir kalkmış gece. Herhalde tuvalet ihtiyacı oldu, bir şey oldu. Ama öyle bir şey ki ben böyle koridor gibi bir yerde oturuyorum. Salonun yani onun geçeceği yer biraz daraldı. Çünkü sandalyeyi açtım, oturdum oraya. Resim yapıyorum. Kalktığını hissettim ama dedim herhalde arkamdan geçer. Ben ses etmedim. Bu geldi, geldi, geldi. Küt bana bir tosladı. Şimdi ha, ha, bir korktu. Sen kimsin, sen kimsin? Ya ben kim, ne ben? Benim işte Eşref. Ya ne yapıyorsun? Resim yapıyorum. Allah Allah dedi. Karanlıkta yapılır mı ya dedi. Allah Allah dedim. Ne yani? Işık mı yakacağım boşu boşuna dedim. Ben dedim zaten karanlıkta yapıyorum. Ya doğru ya dedi ya. Hay Allah ya dedi. Gece yarısı ne kadar korktum sana çarpınca dedi. Allah'ım ya Rabbim, gece yarısı birkaç tanesi, bir iki tanesi de uyandı. O arada gül gül gece yarısı ya Rabbim. Bayağı güldük.
Hem de yani bayağı şey, tanıdık akraba ya. <laughs> Yani beni ne kadar bilirlerse bilsinler, yine de yani görmeden resim yapılmaz diye düşünüyorlar. Benim şapkadan kapatmıyor herhalde, değil mi? Yok, kapatmaz ya. Benim şapka geride kalıyor herhalde. Dur, şunu ucunu öyle bırakmayayım, şöyle bırakalım. Şöyle bırakayım. Evet. Bir ip daha kesiyoruz. İşimiz ip kesmek, yapıştırmak. Azmin, sabrın sonunda insan ne durumda olursa olsun isterse neler yapabileceğini işte size ispat görün ve eğer engelli bir işte çocuğunuz falan varsa aman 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 sakın sakın aman sen yapmazsın yapamazsın diye bir şeyi elinden almayın. Bırakın yapsın, uğraşsın. Sonunda başarır. Yani herkes hemen birdenbire ha ben bunu yapabilirim diye karar veremez ki. Yani acaba şunu yapabilir miyim? Uğraşır. Hiç ummadığın bir şeyi başarı verir. Aa, ben bunu yapabiliyorum ya der. Ben devam edeyim der. Ve başarır yani. Evet, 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 evet. Şimdi burada yapıştırdık. Şimdi burada bir ip. Dur, ipim nereye gitti ya? Ha, yuvarlanmış.
Dur müzik, bu kadar hareketli çalma. Neredeyse oynamaya başlayacağım. Ondan sonra sen benim resmi izle. Evet, şöyle bir. Heh, bir. Şöyle yapıyoruz. Bir ip daha kesiyorum. İkisi de aynı eşit oluyor. Bunu şimdi kestim. Bir de şuradan keseceğiz. Şimdi şuradan keselim. Öyle yapıyoruz. Şöyle takacağız ama dur takamadım. Bakayım. Heh. Tamam. Birini ağzımıza takalım. Hı. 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 Konuşamıyorum. Ağzımda ip var. İp, <laughs> ağzımdaki ipi aldım. Şimdi iki tane eşit ip kestim. O iki tane eşit ipi karşılıklı yapıştırıyoruz. Ama dur şöyle çekelim azıcık daha aşağı. Buna göre ayarlayalım. Heh. Biraz daha çekelim. Bakalım eşit olsun. Heh. Şöyle biraz açalım. Evet. Yapıştırma işimiz devam ediyor. Zaten önemli olan bu işi bitirmek. Şimdi gören arkadaşlar da zaten yavaş yavaş tahmin ederler. Hani ne yapıyorum? Tabii görünüyorsa. Yani görün diye koyu renk boyadım biraz şeyi de. Pembeydi galiba da. Evet, şimdi yapıştırdık. Evet. Şimdi bir küçük parça daha keselim. Dur bakalım. Heh. Bir küçük parça daha. Hop, kestik.
Tutkallıyorum. Tutkalladım. Şimdi bunu, dur bakayım nerede o? Nerede be? Neredesin be? Neredesin bir çocuğu? Heh. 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 Şimdi burada. Dur bakalım, olmadı. Yapacağız. Sabırla yapacağız. Öbür ipi bulalım. Heh. Bulduk. Biraz uzun oldu o şey ama bir tane neyse. Neyse. Onu sonra düzeltiriz. Tam kurumadan biraz şey yaparız. Evet. Yaptık. Şimdi şunu şöyle yapalım. Heh. Şöyle yapalım. Buraya 1, 1, 2, 3, 4 bir tane parça. Ya devrilmedi canım ya. Evet. Küçük bir parça daha kesiyoruz. Evet. Tutkallayalım. Tutkallayalım. Evet. Fazla hızlı hareket de yapamıyorum. Çünkü bunlar daha kurumayınca elimle de vurunca bu bozulur yani. Şimdi ellerim de tutkal olduktan sonra şeyi anlamamaya başlıyor. Kuruyor boya şey tutkal elimde kuruyunca, dur şimdi şuradan başlayalım bulurum. Şöyle, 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 şöyle. Hı, buldum. Ya elimde yapışkan şey oldu da. Hı hı. Bakın. Şöyle yapıştı. Nerede? Heh. Yapışkanı da yerini kaybediyor. Evet. Heh. Şimdi bu böyle kalsın. Kurusun. Sonra tabii daha rötuş bir şey işleri var.
Bazı düzeltmeler yapalım. Evet. Değerli arkadaşlarım, şunu kapatalım hemen. Çünkü bu tutkal kuruyu verir hemen üstünden. Bir daha işimize yarar. Şunu şuraya koyalım. Dursun şurada. Ellere bakın ya. Parmaklarıma donduğu zaman hissetmemeye başlıyor. Tabii bunu yıkamam, ellerimi şey yapmam lazım. Ama zannediyorum ikinci video için yeterli bir süre oldu bence. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Devamını bekliyorum. Sakın sıkılmayın, bıkmayın. O zaman neyi nasıl yaptığımı çok iyi anlayacaksınız. Yani buradan yerini arıyorum şimdi. Evet. Hoşça kalın. Üçüncü videoda buluşmak üzere.